Biliyorsun değil mi, Rıdvan da şeye gidiyor.
Büyük bir aile. Milli takıma.
Tabii.
Evet. Yeni.
Seneye de o gidecek herhalde. Ha?
İnşallah Ersin'i de bekliyoruz.
Ya onu da kıyıp gönderemiyorum biliyor musun? <laughs> Ya gidecek elimden diye korkuyorum, açık söyleyeyim vallahi.
Ne diyeceksin Ersin? Bak başkanımız ne diyor seninle ilgili? Ne güzel şeyler söylüyor.
Başkanımız ne derse o.
Vida da aslında oradan vuracağına buraya gelsin. Vida da vuracağına, çünkü camı kıracak birazdan, buraya gelsin. Evet, Cihangir Gökdoğan Vida'yı alıp getirecek birazdan canlı yayında Ersin. Başkanımız çok güzel temennilerde bulundu seninle ilgili. Gönlüm el vermiyor, gidecek diye de çekiniyorum diyor. Milli takım için. Küçük bir nazire yaptı.
Ya oradan çok başarılı olacak. Ondan sonra da yapışacaklar peşine.
Evet. <laughs>
Ben de ondan tabii üzülüyorum ama neyse, bahtı açık olsun.
İnşallah.
Sağ olsun başkanın için dedikleri için teşekkür ederim. Başkanımız ilk geldiğinden beri altyapıyı kullanacaklarını söylediklerine biz Rıdvan'la çok mutlu olduk. Her zaman bizim arkamızda durdu. Medyaya karşı da her zaman arkamızda durdu. Hatalarımız oldu. Ona rağmen de arkamızda durmaya devam ettiler. Ona çok teşekkür ediyorum. Takımın yanında her daim yanında oldular. Her zaman bir takım otobüsüne gelir konuşma yapardı. Bir uğur haline de getirmiştik aslında. Yolun sonunu şampiyonluk olacağını biliyorduk. Çok çalıştık bütün sene. Şampiyonluğumuz için mutluyuz. Başkanımıza, hocamıza, bütün takımdaki abilerime çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol Ersin. Rıdvan'cığım sana da döneyim başkanımız ve Şanfendi buradayken. Ersin iyi hatırlattı, unutmuştum. Her maç, kupa, lig, özel hazırlık sizi tek tek otobüse bindirdi.
Evet.
Tek tek karşıladı, tek tek uğurladı. Hepinizle ayrı ayrı konuşarak maça gönderdi. Bu yaklaşık işte 40 lig haftası diyelim. 10'da diğer maçlar diyelim. Bir 50 maç boyunca bu böyle oldu. Bir de senin gözünden bu yılı dinleyelim.
Ya başkanımız bizi maddi manevi hiçbir zaman eksik bırakmadı. Her zaman bize destek oldu. Hatta benim ilk Fenerbahçe derbi maçında beni özel olarak çağırdı, konuştu. Böyle şeyler biz genç oyuncular için çok önemli, çok değerli. Bu kulübe yıllarımızı verdim. Ben de Ersin de. Başkanımız da vermiştir. İnşallah bu kulübe çok paralar kazandırıp kulübe destek olmaya çalışacağız. Hakkımızda hayırlısı olsun. Şampiyon olduğumuz için de çok mutluyum.
Çok teşekkür ediyorum Rıdvan'cığım, Ersin'cim.
Ne demek abi?
Başkanımızdan son bir cümle alacağım. Sizlere veda ediyorum.